Merhaba, Yusuf Şamil Tereci ben, ziraat mühendisiyim. Bugün e, patateste damla sulama yaptığımız bir arazideyiz. Çeşit rasıt. E, bundan bir önceki videomda bu teveğin boyunu atmıştım. Bir buçuk metre tevek vardı. Patatesler çürür, e, şöyle olur gibisinden yorumlar vardı. Şu anda arazideyim. Herhangi bir çürüme, yaprakta e, bir problem yok. Sulaması gayet homojen bir şekilde yapılmış. Şimdi burada bir patates sökümü yapacağız inşallah. Birlikte bir bakalım. Ocaklarımız bu şekilde. Maşallah. Burada da var. Şöyle bakacak olursak. Sulamanın toprağın tavanını görüyorsunuz. Bulgur gibi. Düzenli olaraktan yaklaşık her üç günde, dört günde bir altışar saatten e, su veriliyor buraya. Bu kadar. Bu çeşidi bilen bilir. Yetiştiriciliği bayağı zor olan bir çeşittir. Ee, hastalık kısmında ve patatesin şekli, yani genel olarak bu şekilde somun ekmeği gibi uzun, ince bir yapıya sahip. Şöyle diyebilirim. Verimler gayet güzel gözüküyor. Sezon sonunda burada sökümümüzü de yapacağız inşallah. O zaman da videoların devamı gelir. Kendinize iyi bakın. Esen kalın. Hatta isterseniz başka bir ocak sökümü daha yapalım. Şöyle bakacak olursak hatta şu teveğin boyunu görelim. Bakın. Şöyle boyda bir tevek ve çürümeye dair hiçbir belirti yok. Patatesin yapraklarının sağlığı mükemmel. Bak. Genel olarak sayısı az ve boyu büyük bir patates çeşidi bu.
Böyle bakabiliriz. Alttaki yumrular, tohumlar çürümüş. Kendini tamamen bırakmış artık. Patates kendi kendine artık bakıyor şu şekilde. dört, yedi, yedi tane ve hepsi yaklaşık şu boyda patatesler. Bebeğin gelişimi bu şekilde. Kendinize iyi bakın. Esen kalın. Takip etmeyi unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Bay bay.